El ele dolaştır beni, düşman çatlatalım gel ele.
Merve Boluğur, aşk yaşadığını açıkladığı işletmeci Erkan Şen'le Akaretler'de ilk kez el ele kameralara takıldı.
İyi akşamlar Erkan Bey, Merve Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Birlikte bir yemek yedik galiba, nasıl geçti yemek?
Gayet güzeldi. Yeni yıl yemeği yedik. Kendimize yeni yıl dilekleri diledik.
Yeni yılda ne dilekler diledik acaba?
Keyifliydi.
Merve Hanım siz
O bize özel.
Bize özel, evet.
<laughs>
Doğru bir cevap verdi. Bize özel.
Yine akıllıca.
Yılı nasıl geçti sizin için, her ikiniz için onu da soralım.
Yani genel olarak hayattayız, yaşıyoruz, sağlıklıyız. Hayat devam ediyor. Tabii ki hayatın içerisinde birçok renk var. Bazen mutluluk, bazen hüzün, bazen... Yani hayat zaten böyle bir şey ama total olarak değerlendirirsem sonuçta o yaşadığım şeylerden de çok şey öğrenip mutlu olup yine kafamın estini yapmaya devam ediyorum. <laughs>
Merve Boluğur ve Erkan Şen birbirlerine övgüler yağdırdı.
Bize yeni aşk kattı ilk başta.
Erkan Bey başladı.
<laughs>
<laughs>
Mutlu olmayı, kendimi mutlu edebilmeyi daha iyi öğrendim galiba, onu söyleyebilirim. Ve böyle güzel bir adamla tanıştım, evet.
Bu güzel adamın size faydası oldu mu peki?
<laughs> Bu kadar, ben biliyorsun.
2021 giderken bana Merve'yi kattı. Güzel oldu benim için de.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Merve Hanım ilk defa bu kadar gözünün içinin güldüğünü görüyorum.
Oo.
Daha fazlasını hak ediyor.
<laughs>
2022 için bir plan var mı?
Demek ki dediği gibi mutlu ediyorsun.
Planlar yapıldı mı yılbaşı için?
Yılbaşı gecesi.
İkna etmeye çalışıyorum. Hala ikna edemedim. Bütün gece ikna etmeye çalıştım. Adres belli. Bütün gece ikna etmeye çalıştım. İkna edemedim. Biraz yürüyelim dedim. İkna etmeye çalışacağım. İnşallah beraber olacağız. Bakalım.
İkili beraber müzik çalışmaları yapacaklarını açıkladı.
Peki Merve Hanım, geçtiğimiz günlerde de şarkı söylemek istediğinizi söylediniz. Erkan Bey'in de şarkıları, klipleri var bildiğimiz kadarıyla. Birlikte bir proje olur mu? Düşünür müsünüz?
Var. Yapacağız, yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Ben
Çok büyük destekçim yani.
şöyle söyleyeyim.
Yani bizim düşündüklerimizi siz zaten düşünmüş ve yapıyorsunuz.
Evet, siz soruları bilerek gelmiş gibisiniz.
Şöyle söyleyeyim. Sürekli elinde kağıt, kalem, defterle geziyor ve sözleri yazıyor. Hani böyle sadece söylemek değil, kendi yazdığı bir şeyi söylemek istiyor. Bu beni de çok heyecanlandırıyor. Çünkü sürekli bir köşeye çekiliyor ve bir şeyler yazıyor, çiziyor. Hatta geçen gün bir tane yazdığı kağıdı kaybetti. Saatlerce onu aradık. Çünkü sözleri yazıyor, bazen ormana gidiyor, bazen yürüyüş yapıyor. Bu da beni heyecanlandırıyor. Zaten ben ona bu konuda baştan beri söylemiştim destek vereceğimi. İnşallah güzel bir şey çıkacak ortaya.
Benden tavsiye bana maval okuma, yaz yaz bu sözümü.
Boluğur şarkı sözü yazarken nelerden beslendiğini anlattı.
İlham kaynağınız doğa falan mı? Tek gidiyor dedi Erkan Bey.
Bunları yazarken.
Şöyle aslında ya kendime özgü, herkes her birey kendine özgüdür mutlaka da ben de kendi o deli dolu hallerim, işte ne bileyim kafama eseni yapan taraflarım ya da kendi o kadınlık algıma göre o hissettiğim duygularımı, heyecanlarımı yazıyorum. O içimden ne çıkıyorsa özgün bir şekilde o yani şu an.
Merve Boluğur, kıskançlıkla ilgili soruya yanıt vermek istemedi.
Bir yandan da sosyal medya paylaşımlarınız çok konuşuluyor.
Hı hı.
Erkan Bey bu paylaşımları kıskanıyor mu?
Ya da biraz soruyu açalım. Erkan Bey çok kıskanç.
Yani Erkan Bey'den size bir kısıtlama var mı?
Aa, bu soruyu hiç sevmedim. <laughs>
Yani
Güzeldi cevabı bence. <laughs> Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi akşamlar.
Sen baya bela belasın, bela bela, bela belasın, bela bela.